Ben sormuş. Mustafa abi nasıl oldu olay? Anlatır mısın?
Yeğenimle, çocuklarımla, eşimle, ablalarımla birlikte dedik hayvanat bahçesini gezmeye gelelim. Hayvanat bahçesini geçtik, aslanların o tarafa geldik. Orada dondurma yenilen falan var. Çocuklara dondurma aldık, yiyorduk. Hatta aslanları gezerken aslanın bir tanesi dışarıda yukarıda geziyordu. Biz zannettik ki tel örgüsü falan var. Hani oradan sıkıntı olmaz. Sonra geçtik, dondurma yiyorduk. Sonra bir tane adam koşa koşa geldi, hemen zaten önümüzdeydi. Yüzü parçalanmış bir şekilde kanlar içinde. Aslan var kaçın diye. Çocukları aldık. Orada zaten yirmi beş otuz kişi vardı. Hepsi beraber kaçtık. O e, şempanze evinin oraya kaçtık. Orası da çıkmaz yere çıktı. Bir tane boş oda vardı, kapı. O kapıyı kırdık. İçeri girdik, zaten kapının yarısını kırdık. Çocukları hepimiz içeri girdik. Kapıyı kapattık. on beş yirmi dakika boyunca bekledik. Biz aramasak bizi ne arayan var ne soran var. Dışarı çıktık. Sonra aradık biz. Birini tanışı varmış burada. Dediler ki aslanı etkisiz hale getirdiler. Dışarıya çıktık biz. Hepsini, çocukların hepsini falan çıkardık dışarıya. Orada görevliler vardı. Görevliler bu binde bir olacak bir şey. Ee, ağaçtan çıkmış, ağaca tel sarıyorlar. Telden rağmen çıkmış gibi. Onun gibi şeyler. Biz o korkuyla dışarı gelirken hayvanat bahçesi görevlilerinin hepsi buradan yeni e, vatandaş girişi alıyorlardı. Biz çıkarken hepsi hepsini uyarmamıza kapıya geldim. Ben biraz taşkınlık çıkardım. Burada girmeyin, içeride daha yeni şey oldu diye. Ondan sonra dediler ki biz almıyoruz. İçeri almıyoruz. Burada durdurdular. Kimse içeri almıyor. Ama o sırada kaç kişi giren kaç kişi varsa hepsi içeri girdi. Hatta kaç kişi, birkaç kişiyi de çevirdik yoldan, girmeyin. Ne olur ne olmaz diye, hani yakalanmış. Girmeyin dedik. Güvenlikler yine benimle tartışıyor. Biz almıyoruz, biz etmiyoruz. Kendi gözümle gördüm. Kaç tane şahit var orada. Hepsini aldılar içeri. Ne bir güvenlik ne bir şey, hiçbir şey yoktur.
Hani gördün değil mi yaralıyı? Ne haldeydi?
Yaralıyı gördüm. Yüzü kanlar içinde koşa koşa geliyordu. Kaçın buradan aslan var dedi. Zaten ondan sonra çocukları falan kucakladık. Dediğim gibi az önceki olay gibi oldu.
Kaç aslan vardı? Kaç tane gördünüz?
Dışarıdaydı.
As, bir tane bir tanesi dışarıdaydı. İki tanesi zaten o kafesin oradaydı. Zaten birbirlerine herhalde şey yapıyorlardı, bağırıyorlardı.
Kaç yaralı vardı? Bir tane mi?
Ben bir tane gördüm zaten, ondan sonra hemen kaçtık. Ondan sonra kaç tane olduğunu bilmiyorum. Ben
Kaldırılarak tedaviye alındı.
Kim söyledi? Tamam sen verme, sen git. Sen işini biraz haberlere Kanal D'den yayınlanmış haber bak.
Abi ben gideyim. İsa birazdan gelirim.
Görüşürüz Nuri.